Türkiye'nin en zeki çocuklarının, Türk kurmay zekasının, aynı zamanda Türk kültürünün yuvasıydı Kuleli. Metehan'dan başlayan iki bin iki yüz yıllık ordu millet geleneğinin simgesiydi, adresiydi. Fil kuşunun yumurtaları misali o yuvadaki evlatlarını yiyen şuursuz ahali tarafından yok edildi, kapısına kilit vuruldu, nesli kurutuldu. E şimdi deniyor ki nasıl olur da kuvvet komutanları Türk kavramına bile karşı olan, işte efendim Türk bayrağına bile tahammül edemeyen şeriatçı Hüdapar'la yan yana poz verir filan. Şimdi bakın, elbette şu son on beş yılda yaşananlara direnen vatandaşlarımızı tenzih ediyorum ama kimse kusura bakmasın. Türk kavramına bile karşı olanlar eğer bugün iktidar ortağıysa, kuvvet komutanları Türk bayrağına bile karşı olanlarla yan yana poz veriyorsa, bunu bu millet fil kuşunun neslini kuruturken düşünecektir.